Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey olabilir ama bugün sizlerle beraber bir şey göstereceğim size. Dur köpeğimi vurmayayım da dur. Heh. Şöyle hemen yere bakarak gideyim. Oh, çok kötü çarptım ya. Arkadaşlar, balkondaki bir şeyi göstermem için like ve abone atın. Hadi bekliyorum. Bekliyorum. Ve attınız. Herkese teşekkür ederim. Bakın. Bakın. Şu an bunu olmayan cinslerden böyle. Şöyle cinslerden. Burnum yoksa bu kediler yüzmeyi çok seviyor ya. Neyse. Evet arkadaşlar, hepinize bay bay. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çektik. Hepinize.